Unebbiukum bi hayrin min zalikum. Kime söylüyor? Bütün insanlara. Ey Resulüm de ki bunlara. Yani şu say, e, sayılardan daha üstün olanı size haber vereyim mi? İşte saymış olduğunuz bu nimetlerden daha üstün nedir size haber vereyim mi? Bunlar güzel. Ama Allah katında daha güzeli var. Haber vereyim mi? Nedir bunlar ya Rabbi? لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. Kimler için bunlar? Hakkıyla Allah'a muttaki olanlar için. Yani ibadet edenler için, şirk koşmayanlar için. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah hakkıyla telaffuz edenler için. Allah'tan başkasından yardım etmeyenler için, yardım istemeyenler için. لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا. O takva sahipler için. Onlar var ya takva sahipleri olanlar, İnde rabbihim cennatun tecri min tahtiha'l enhar. Öyle cennetler vardı ki bak cennet burada çoğul. Çoğul cennet. Cennetul me'va, cennetul ad, cennetul firdevs, cennetul illiyyin. Ondan dolayı Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah'tan cennet istediği zaman illiyin, illiyini isteyin. Rabbim Tebareke ve Teala buyuruyor. Cennet diyor. Tecri min tahtiha'l enhar. Altından ırmak, ırmaklar akan cennetler Allah Celle Celaluhu size orada hazırlamıştır. Orada tetena'amûne bis-simâr alâ şevâti'il enhâr biiznin minallâhil azîzil gaffâr. Hâzâ mâ va'ade'r rahman ve sadakal murselûn. Naam. Hâzâ mâ va'ade'r rahman ve sadakal murselûn. Cennette öyle öyle nimetlerle karşı karşıya kalacaksınız ki orada Allahu Ekber öyle nehirler var ki sütten daha beyaz, baldan daha tatlı nehirler vardır. Allah'ın size vermiş olduğu rızıktan doya doya istifade edeceksiniz Allah diyor. La ilahe illallah. Tecri min tahtiha'l enhar. Sütten daha beyaz, baldan daha tatlı ırmaklar var, nehirler var. İşte orada bu muttakiler, bu hakkıyla Allah'a iman edenler, La ilahe illallah Muhammeden Resulullah izinde gidenler, şirk koşmayanlar diyecek orada halidine fiha, orada ebedi bir şekilde kalacaklardır. Ölüm korkusu yoktur. Hastalık mı, kanser mi, şu mu değil. Burada korkuyoruz değil mi? Bir yani yani bir kanser olursak o bir dünyaya gideriz diye, değil mi? Orada yok. Ölüm korkusu yoktur. Ebedi bir şekilde orada kalacaksınız.
Ebedi. Halidine fiha ebeda. Ebedi bir şekilde. Başka ne var orada ya Rabbi? Ve ezvacun mutahhara. Tertemiz eşlerdir orada. Tertemiz. Kin bakımından, hesap bakımından, gıybet bakımından kalpleri tertemiz oldukları gibi onlar da tertemiz, en güzel huriler orada sizi beklemektedir. Ve ezvacun mutahhara. Ben bunu bir yerde işledim. Hurilerden bahsettik. Dedim ki cennet cennette bir kişi Allah Tebareke ve Teala ona huriler verecek ve eğer dünyada eşin saliha ise, takvalı ise, Allah'a ortak koşmuyorsa ve cennete gittiyse, ki öyledir, eğer salih ise cennete gidecek. Hurilerin efendisi olacak dedim. Bunu anlatırken bana şöyle baktı. Hocam diyor, ciddi ciddi ha. Diyor ki hocam ben dünyadan ondan nasıl kurtulacağımı hesaplarken cennette mi istemiyorum hocam diyor. Ya keyfine mi? Keyfine mi? Keyfine mi? Orada haset, kin, nefret hiçbir şey kalmayacak. Ve ezvacun mutahhara. Güzellik babından en güzel eşler. Tertemiz eşler olacak orada. Ve ridvanun minallah. Ve orada Allah bizlerden razı olacak. Allah bizlerden razı olursa. Değil mi? Dünyada ya bir kişi şöyle bir yaşlı amca gelsin. Evladım, yavrum, oğlum Allah senden razı olsun dediği zaman yani hoşuna gider değil mi? Tabii ki bilene, kıymeti bilene hoşuna gider. Bu dünyada eğer bir kişi bir kişiye Allah razı olsun senden, cezakallahu hayır derse hoşumuza gider. Ya Allah bizden razı olursa orada. Düşün ki Allah bizden razı olacak. Bizi yoktan var eden Allah bizden razı olacak. Cennette. Ve cennette orada başka nimetlerden birisi hangisi biliyor musunuz? Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin cemalini görmektir. Onunla beraber komşu olmaktır değil mi? Düşününüz ki böyle oturmuşuz böyle cennette, oturmuşuz böyle, bir de bakarsın böyle kapı çalınıyor. Kim? Aç der Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Kucaklarsın değil mi? Böyle açarsın. Fedâke ebi ve ummi ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Buyur ey Allah'ın Resulü. İsteriz değil mi? Hocam kim istemez? Ha o zaman bu emir ve yasaklarına dikkat et. Ve kema emaraka rabbuka ve ahbaraka nebiyyuka sallallahu aleyhi ve sellem'den ayrılma. İzinden gitme. İzinden git yani gitmeye bak yani.
Vallahi kardeşlerim, dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada biçeceksin. Mesela abi biz elhamdülillah sabah namazını kıldık geldik değil mi? Ama camide kaç kişi var? Birkaç kişi, bir on kişi. Nerede bu Müslümanlar? E, bu yapmış olduğumuzun amelini Allah bunu karşılıksız bırakacak mı zannediyorsun? Hayır. Bizim amelimiz ayrı, bunların amelleri ayrı. Hatta dünyada ortak koşanlar, Allah korusun ya Rabbi. Oraya gittikleri zaman ya Rabbi ben bu kadar iyilik yaptım dünyada. Nerededir? Ben göremiyorum ey Allah'ım. Göremiyorum ya Rabbi. Ama onlar hebâen mensûrâ, toz duman gibi etti. Şirk koşmasa bile adam Müslüman. Değil mi? Ama gıybet yapmış, adam öldürmüş, bunun hakkına tecavüz etmiş, etmiş de etmiş. Müflislerden Allah Tebareke ve Teala onu kılacaktır. Çünkü Allah Resulü diyor ya, yani etedrûne menel müflis, müflisin kim olduğunu size söyleyeyim mi? Kimdir bunlar ya Rabbi? Kim? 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 Ey Allah Resulü. Fedâke ebi ve ummi ya Resulullah sahabe diyor. Bitti, az kaldı. İki dakika bitti. Fedâke ebi ve ummi ya Resulullah kimdir? İşte diyor ki el müflis ye'ti yevmel kıyame min ümmeti بحسنات أمثال الجبال ولكن شتم هذا وقذف هذا وأكل مال هذا وسفك مال هذا يأخذ هذا من حسناته وهذا من حسناته لما فنيت حسناته أخذ من سيئاتهم ثم طرح عليه ثم طرح في النار. Dağlar kadar iyilikle gelir Allah'ın huzuruna. Ama defteri açılır, sicili, aman ya Rabbi, bunu dövmüş, bunu sövmüş, bunu kırmış, bunun kalbini kırmış, bunu tecavüz etmiş, bunu, bunu, bunu. İşte kul hakları, işte hakları alacakları zaman kullar gelirler. İşte şuna buna buna dağıtılan ve eğer sevabı bitti diyelim ama alacaklar daha bitmedi. Onların günahlarından kendisine yükletilip ve bu şekilde cehenneme girenlerden olacaktır diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbim bizi bunlardan eylemesin. Ondan dolayı kardeşlerim, dünyada ne ekersen onu orada biçeceksin. Dikkat edin. Yani iki günlük dünya hayatımızı ahirete tercih etmeyelim. Çünkü Allah diyor ya, innemel hayâtud dünya lehun ve la'ab. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir Allah diyor. Ondan dolayı وَاتَّقُوا يَوْمًا تُرْجَعُونَ ف۪يهِ اِلَى اللّٰهِ. Öyle bir günden